Bak kartları yeni dağıttı. Birazcık oyun oynayalım değil mi? Bence vampir. Bence vampir amca. Bence de vampir abi. Ya Allah'ım yarabbim, ben şöyle biraz da Allah belanı versin ya. 2 1 Fım. Allah'ım yarabbim, 15 gün tatil mi oldu, ne oldu? Ya baba hadi ya, arkadaşlarım dışarıda 15 gün tatil yapıyor. Ben ne yapmak istiyorum? Tatil matil halamın amcalar geldi, sen ne kalacak? Bak vallahi izin vermezsen kaçarım evden. <gasps> Babanı karşılık ediyorsun ha. Puh. Salak ya. Okul bitti. Karnene bakmak istiyorsanız lan notların düşük gelmiş. Evet ya, notların düşük gelmiş. Herkes bilgisayar arıyor. Oh, benim bilgisayarımla geçen sınav. Of tamam ya, sen bu bilgisayarı al. Notların hiç düşük gelmez. Teşekkürler, şimdi oynayabilirim. Çiu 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 çiu. Örümcek adam oldum. Baba ben örümcek adam oldum değil mi? Lan sen örümcek adam mı oldun? Evet, örümcek adam oldum. Çiu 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 çiu. Ne bakıyorsun lan ya? Oo kanka sana mı baktım lan, gel. Gel lan. Ulan senin gel lan. Puh, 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 puh. Ana ben kavga sesi duydum. Baba bunlar bir şey söyle, kavga ediyorlar. Allah'ım ya Rabbim, bıktım sizden. <laughs> Bu ne kadar gerizekalı ya. Arkadaşlar bunlar dayak yerken ama benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şaka şaka. Biraz uzun video olmadı, görmüyor musun ya? Büp, büp, büp. Alo Simay. Ben kavga edenlere dövdüm. O da küfür etti. Evet, küfür etti. Ben seni ararım. Bay bay. Arkadaşlar 55 abone hedefimiz için beğenip abone olmayı unutmayın. Sen olsunuz.